Asuzu grafiğimizde gördüğünüz gibi kırk elli bölgesindeki hedef durumu gerçekleştikten sonra geri çekilme yaşanmış ve destek noktası olan otuz bir elli bölgesine bir düzeltme durumu meydana gelmiş ve oradan tekrar tepkisel bir hareketle orta bölge olan otuz beş bölgesinde yataylığını devam ettirmiş gözüküyor. Bu durumdan sonra yukarı hareketlerin devamı için burada yapmış olduğu zirve bölümünü test edip üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Ve buradaki tabii ki en önemli direnç noktası da kırk bir sıfır beş bölgesi gözüküyor. kırk bir sıfır beş bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha yukarıdaki hedeflerine doğru gidebilir. Tabii buradaki hedef noktası gerçekleştiği durumda yukarı üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı için halen daha kırk bir bölgesi hedef konumunda olmayı sürdürüyor. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olarak otuz dört elli bölgesini belirledik ve en alt bölgedeki otuz bir elli bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Doas grafiğimizde gördüğünüz gibi yukarıdaki zirve bölümü olan elli altı on beş bölgesinden sonraki yapmış olduğu düzeltmede kırk yirmi beş bölgesini dip nokta olarak belirlemiştik. Ve buradaki şablon durumumuzda gördüğünüz gibi şu üçgen bölüm içerisindeki hareketleri devam ettirebilir demiştik ve yukarı hareketler yapsa da tekrar gördüğünüz gibi tam kanal noktasına bir düzeltme durumu meydana gelmiş. Bu durumda şu andaki destek bölgesi olan kırk yirmi beş bölgesi destek olarak takip edebiliriz. Oradan geri çekilmelerde burada yapmış olduğu kırk sıfır beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve daha aşağıdaki otuz yedi on beş bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etme durumumuz devam ediyor. Kısadaki en önemli direnç noktası da kırk dört seksen bölgesi gözüküyor. kırk dört seksen bölgesinden sonra kırk altı otuz beş ve daha sonra kırk sekiz otuz beş ve ondan sonraki direnç noktası da elli bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere yapacağı tepkisel hareketlerdeki hacimsel durum desteklerse daha yukarı hareketlerin devamı hızlı bir şekilde gerçekleşme ihtimalini meydana getirebilir. Veya şurada görmüş olduğunuz üçgen bölümü doldurmak isteyip burada tepkisel hareketleri yaptıktan sonra bu durumu da gerçekleştirme ihtimalini göz önünde bulundurabiliriz.
Forto'da grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumundaki üçgen bölümün içerisindeki hareketler bu hafta devam etmiş. Her ne kadar yukarı tepkisel hareketler yapsa da şuradaki direnç noktasını geçip üzerinde kalıcı kapanışları tam anlayamayla sağlayamadığı için o bölgedeki yataylık devam etmiş gözüküyor. Bu bölgeden sonraki direnç noktası da gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş beş bölgesi olarak takip edebiliriz. iki yüz yetmiş beş bölgesinin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarıda yapmış olduğu üç yüz on beş bölgesindeki zirveye doğru hareketlerin devamını ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini meydana getirebilir. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgesi olarak iki yüz otuz beş bölgesini takip edebiliriz ve daha aşağıdaki iki yüz yirmi bölgesinin de kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk.
Licensing reimagined.
Karsan grafiğimizde gördüğünüz gibi bu bölgeden dip oluşumundan sonra tepkisi hareketleri başlatarak yukarıdaki üst bölgeye bir geçiş sağlanmış ve bu durumdan sonra da üç altmış bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak belirledik. Daha alt bölgedeki üç kırk beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Geri çekilmelerdeki bu noktaları destek noktası olarak takip edeceğiz. O bölgelerin altındaki kapanışlarda da yarı yarıya stop noktası ve kesin stop noktası olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Şu an için gördüğünüz gibi bu bölgedeki direnç noktası üç yetmiş beş bölgesi çalışıyor. Daha sonraki direnç noktamız üç seksen beş bölgesi. Bu bölgedeki en önemli direnç noktamız da dört on sekiz bölgesi olarak takip edebiliriz. dört on sekiz bölgesine kadar olan tepkisel hareketlerin devamını getirebilir. Bu bölgedeki tepkisel hareketlerden sonra burayı hacimsel bir durumla kırılma meydana getirirse yukarıdaki dört elli bölgesi hedef noktasına doğru yükselişlerini devam ettirebilir. Veya şu görmüş olduğunuz üçgen bölümün içerisindeki tepkisel hareketlerle olan süreci de meydana getirebilir. Otkar grafiğimizde dip noktası oluşturduktan sonra tepkisel hareketler yaparak gördüğünüz gibi düzeltme kanal bölgemizin içerisindeki mavi kanal çizgisine yaklaşarak o bölgede tutunmaya çalışmış. Fakat cuma günü tekrar kanal bölgesinin alt bölgesine bir düzeltme durumu yaparak o bölgeye yakın bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii bu durumdan sonra tepkisel hareketler yapması yukarıya atakların başlama ihtimalini meydana getirebilir gözüküyor. Bu bölgedeki üç yüz seksen direncinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı hareketlerin devamını getirerek direnç noktası olan dört yüz bölgesini ve en önemli direnç noktası olarak da dört yüz on beş bölgesini takip edebiliriz. dört yüz on beş bölgesine kadar olan Yükselişlerinin tepkisel hareket olarak değerlendirebiliriz. dört yüz on beş bölgesini geçip hacimsel durumunu desteklerse yukarıdaki yapmış olduğu zirve dört yüz altmış bölgesindeki zirveye kadar olan hareketlerin devamını getirme ihtimalini çoğaltabilir. Tabi geri çekilmelerdeki yarı yarıya stop bölgemiz üç yüz kırk bölgesi ve en alt bölgedeki üç yüz yirmi beş bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Tofaş grafiğimizde de gördüğünüz gibi dip noktadan sonraki tepkisel hareketlerini en önemli direnç noktasına kadar devam ettirip o bölgeye yakın kapanışla bu haftayı kapatmış gözüküyor. Gördüğünüz gibi seksen yedi altmış beş bölgesi. seksen yedi altmış beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarıda yapmış olduğu yüzlü bölgeye kadar olan tepkisel hareketleri devam edebilir ve bu bölgede oluşacak hacimsel durumlarla beraber de yukarıda yeni zirveler oluşturabilir, konumunu sürdürebilir gözüküyor. Tabi geri çekilmelerde bu bölgeden sonra yarı yarıya stop noktamız olarak seksen bir elli bölgesini belirledik. Daha alt bölgedeki yetmiş beş altmış bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine olan süreçlere yakalanmamak için. Tabi bu durumda da en önemli destek bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz olarak seksen elli bölgesini mutlaka takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına düşüşlerde yarı yarıya stop olarak durumumuzu değerlendirmemiz gerekebilir.
Artlist dot I O.
Türk Traktör grafiğimizde de gördüğünüz gibi bu haftayı yükselişte direnç bölgemiz olan önemli direnç bölgesine yaklaşan bir durum sergilemiş ve bu bölgedeki iki yüz yirmi beş direncine yakın bir kapanışla bu haftayı kapatmış gözüküyor. Tabi buradan sonraki en önemli direnç noktası iki yüz otuz beş bölgesi gözüküyor. iki yüz otuz beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları da yapabilirse burada yapmış olduğu iki yüz elli bölgesindeki zirveyi test edebilir ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olarak iki yüz on bölgesini belirledik ve en alt bölgedeki yüz doksan beş elli bölgesini de kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. O bölgelerin altına düşüşlerde düzeltme kanal durumunun devamına yakalanmamamız için. Bu durumdan sonra yukarı tekrar hacimsel durumları destekleyerek iki yüz otuz beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse o bölgeyi geçtikten sonraki yukarıdaki zirvelerden sonra geri çekilme noktalarımızı bir sonraki videolarımızda takip edebilirsiniz.